Selam millet, ben Fırat ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar şey oynuyoruz. CYRBASSONLINE oynuyoruz. Ben bir reklam izlesem ya. Aynen, bir reklam izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane reklam izledim. Şey oldu. Bir tane elmas kazandım. Size yeni şeyimi göstereceğim. Dur, ben ismimi değiştirmiştim en son. İsmim Color K. Küçük harflerle olacak bu sefer. Şimdi bir tane as defence girmeye çalışacağım. Mesela bir tane var. Buradan defence'yi bekliyoruz. Kim kazanırsa öyle. Hani hava 5 15 tane hava var. Gördüğünüz gibi. Bu şöyle, ben bir şunun arkasına koyacağım. Bu gizlice buna can basar. Canınız azaldığında bu size can basıyor. Çok güzel bir şey. Ben de şimdi şu adamlara yardım etmeye gideyim. Bakalım. Şöyle. Bir bu. Biri gitti. Ben bir de şöyle bir silah aldım. Böyle havaya atınca yeşil olan yere düşüyor. Bir de şöyle bir silah aldım. Arkadaşlarımıza can veriyor. Bir de kuleye can veriyor. Gösterelim. Görüyorsanız. Basılı tutmanıza gerek yok. Şimdi ben mi? Dur, yanlış yere attım. Şşt, ben sizdenim oğlum. Bakın ben de havaya ateş ediyorum. Ya oğlum. Ben bir can alayım. <laughs> Bir kere daha koyacağım canımızı. Şöyle. Böyle gördüğünüz gibi bana can basıyorlar. Benim canım dolsun, geliyorum. Evet arkadaşlar, canım doldu. Huawei 7'ye geçtik. Allah burada <laughs> görmedim, yeminle görmedim ha. Cidden yeminle görmedim. Bu arada yeni kıyafetim nasıl? Böyle bordo bereli gibi yaptım. Şekil. Bordo bereli şey olmuyor ya. Neyse. Türk askerlerimizi her zaman şey yapmalıyız. Pardon, neydi? Unuttum. Neyse, boş verin siz. Milletimiz için savaşıyorlar Türk askerleri. O yüzden dalga geçmememiz lazım. Bak bak bak. Tam buradasınız. Hayır. Tamam. Bunlar ölmesin yeter. Ne yapayım? Adamlar can alıyor. Görüyor musunuz?
Dur abi. Bu vavaleri bitirmem gerekiyor. Onu elmas yapacağım birazdan. Güzel, çok iyi, çok iyi. Tamam, çok iyi. Şöyle. Can alacağım azıcık. Şöyle gel gel gel. Pow. Ben neden hiç ultim atmıyorum ya? Üf, aynı anda uf. Kaç kişi aldım ya aynı anda. 1200 puan geldi. Şu an ben mi öndeyim? Pardon, yok. Vavon. Nereden gelecekler? Sakin olsunlar be. Bu ne sinir. 3 tane varmış bir de. Tamam bekle, ben şuradan bir can alacağım. Kuleye de can basıyor bunlar. Teşekkürler efendim. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım benim. Şunu ben alabilir miyim ya? Çok iyi abi. Bu da bitti. Oh, hemen can almaya gidiyor. Can basak şuna ya. Adam ölmesin. Ben cancıyım ha, çok iyi. Abi player bir de öldü. Kulenin içinden de alacağım. Siz hayırdır lan? Dur, ateş etmesinler. Can basacaksınız ha. Dur ben şunu bir şey içine atayım. Tamamdır. Yetti ulan. Kim ateş ediyor ya havadan?
Allah Allah Allah, sakin ol sakin. Bir ölmediler ya. Pardon, patlamadılar. O gitti. Hayır hayır. Kuleye ateş yok. Siz bana saldırın abi. Tamamdır. Öyle saldırmakla amaçlı değil. Yeter ha. Bir ölmediniz. Bu abi birazcık zormuş ha. Bir sürü yolladı çünkü. Şöyle abi. Üf üf üf. Ne hasarlar yiyorum be. Öleceğim resmen yavdur. Ulan sen istedi bunu. Tamamdır, aldık. Bak bu ateş ediyormuş. İkisi ateş ediyormuş. Ulan sen şimdi bitti. Başka? Başka ölmek isteyen var mı? Gel buraya. Deli. Tamam. Şöyle. Abi kazanacağız hadi. Hadi. Birazdan 4 OV kaldı hadi ya. Şu canlarına bak. Tamam oh. Çok yoruldum ben. Şuradan bir can alayım kendime ya. Şşt. Yavrum. Bana can basın bakayım. Ben de buradan ateş ettim. Sağ olun. Allah. Aduket. Ulti gücü. What is in? O ölüyorum dur. Ölüyorum dur. Ölüyorum dur. Dur ölüyorum. Dur abi ölüyorum. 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 Help. It's 2 minute. Kada. Dur bana can basmayın. Kuleye can basın. Hayır. Lan oğlum. Ne? Ciddi misin? Yavrularım öldü. Ulan gel lan buraya. Ah ben de öldüm. Herkes çıktı. Neyse yeni silah alacağım ya. Armory'e geliyoruz. Şimdi. Şöyle. Bunu alıyorum. 25 mi yapsam? Bu daha iyi gözüküyor. Üf, hangisini alsam bilemedim. Ben yeni robot alacağım ya. Set 1'i aktif edeceğim bunu. Bu neydi ya? He bu koruma.
Nasıl bir robot alabilirim ki? Neyse. Ya ben bunu almayı çok istiyorum. Bu etrafından şey yapıyor. Bunu set 1'e taktıracağım. Taktıracağım ne ya? <laughs> 15 dakikalık bir video yapacağım bu sefer. Şimdi bana Assault lazım. Defense de olabilir. Assault PvP olmaz. Assault yok mu ya? Tövbe la, Assault yok. Hep team'de var. Hayda. Her şeyler dolu ya. Hep team'de şey takımın ölüm maçı var. Aha, bir tane buldum. Bak gene. Gene mi buldum ya? Yenilendi işte. Al. Gitti bu da. GT. Tamam. Low olur. Siz normal kasıyorsunuz değil mi? Aynen, kasinoymuş. <laughs> Kasino ne ya? Digi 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 robotu bu selam. Aleykümselam. Biz sadece kulemize savaşmak istiyoruz. Bu neydi? Al işte. Al al al. Al işte. Ederim ha. Uy. Hadi yavrum gidiyoruz. Dik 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 dik. Dik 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 dik. Dik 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 dik. Dik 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 do ti do ti ta ti ta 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 ta. Trap. Rapopey, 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 rapopey. Ey, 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 ey. Bu kendine cam mı basıyordu len? Oğlum ben şimdi işim bitti. Bak şunu almam lazım. Benim her zaman hep ben gıcık ederim. Ne diyorum ben yahu be. Yahu be. <laughs> Benim peşime takılsın abi. Benim peşime. Siz de arkadan siz işte vurun. Benim peşime takılsın hep. Herkes bana takılıyor. Ben zaten sniper'ım var. Al. Öldüm. Of, 3 elmas. Çok iyi abi. Zorluğuna göre değişti. Abi çok iyi. 3 elmas. Bilmem.
Şimdi set 3'ten geleceğim. Bak can basarım ha. Al. Sana ekstra beleş can. Hiç abi takmadan direkt dalın. Fena vuruyormuş. Ben şöyle bir can basıcı koyacağım şuraya. Tamamdır. O yavru ölürse yeminle çok kötü olur ha. He. Da bi da bi da bi da bi da bi da bi da. Da bi da bi da bi da bi da bi da bi da. Da bi da bi da bi da bi da bi da bi da. Da bi da bi da bi da bi da bi da bi da. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Pardon dur abi. Son mermi diyelim. Daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Aha ultisini atıyor atıyor atıyor. Da bir daha. Da bi da bi da bi da bi do bi di bi do. Da bi da bi da bi da bi da bi do bi do. Da bi da bi da bi da bi da bi da bi do. Da bi da bi da bi do bi da bi da bi do. Da bi da bi nasıl? Olamaz. Ulan küçücük şeyi kalmıştı ya. Ciddi misin? Ben direkt alıyorum valla. Bazukamla gidiyorum. Da bi da bi da bi da bi da bi da bi da. Bahane oğlum. Bahane. Gideceğim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Da bi da bi da bi da bi da bi da bi da. Da bi da bi da bi da bi da bi da bi da. Da bi da bi kazandık. Bu kadar basit. Adam nerede? Merhaba. Merhabalar. Her zamanki gibi set 3. Allah. Da bi da bi da bi da bi da bi da bi doy. Da bi da bi da bi da bi da bi da bi doy. Şarkı uydurdum. Kanalıma abone olun. Tek yediler, tek yemediler, tek yemediler. Diğer adamlar nerede ya? Ha burada. Allah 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 Allah. Saldırın, saldırın, roketleri yemeyin kafanıza. Şunu da bir alabilirsin. Ya bak, sinir ol. Player 20 mi? Ya bunda da ölünmez ama ya. Tövbe la. D B D B D B D B D B D B D D B D B D B D B D B D B D.
Hay. Tövbe la bir ölmediniz. Tamamdır abi, dalıyorum ben. Dabi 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 day. Zabi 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 zoy. Dabi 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 doy. Dabi dabi da. Mina mina mina. Ni mini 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 minik. Minicik olan bu yanan Ece. Thank you. Bir can alsam yeterdi. Şimdi kuleniz öldü. Bak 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 hareketlere bak. Siz yeme olun. Ah be öldüm. Ölmedim. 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 Dayandım. Dayandım. Tamam beleşe maç. Siz onunla uğraşın, ben bununla uğraşayım. Ne yapıyor bunlar ya? <laughs> Ah. Kafama headshot yedim. 15 elmas yaptım. Bugün kaç elmas yapsam? 30 elmas yapacağım ya. Ne oldu? <laughs> Bak tekrar koydum. <laughs> Uy, geliyordur. Siparişiniz geliyor hanımefendi. Lütfen bekleyiniz. Geldim. Oyuna doğar doğmaz öldü ya. Bir tanesi. Hayır olamaz. Lan. Dur abi yapacağız, hadi hadi hadi. Tara ya tara. Tara işte, Allah Allah. Şöyle. Döne döne. Hadi kazanacağız bu maçı. Hadi abi. Hadi abi. Ölme. Sen ölme lütfen. Öldüm. Headshot yedim. Hadi be yaparsın. Hadi be aslanım. Hadi koçum. Hadi. Of adamın silahına baksana ya. Yeter ha. Geliyorum. Selam. Aleyküm selam. Üf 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 üf. Boss'umuz da ne canlıymış ya. Dal abi dal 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 dal. Ölüyorum help. Öldüm. Ölmedim. Ölmedim hayattayım. Ölmedim hayattayım. Cidden ölmedim hayattayım. Hayır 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 olmaz. Öldüm. 40. Bu ne ya? Oha. Ben 28 demedim.
Bu adam Golden. Golden Freddy'ye dönüşmüş. Neyse. 20 dakika yapıyorum ya bu videoyu. 20 dakika. Biz bu boss'u alana kadar bu maç bitmeyecek. Attım koydum dağıtıcıyı. Akıl dağıtıcıyı koydum. Böyle gidiyoruz valla. Kazandık kazandık kazandık. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ben kazandırdım. Ne oldu? Benden bu maçı öğrendiniz değil mi? 30 elmas yapacağım. 20 dakikalık video. Allah. Evet. Bekliyoruz. Daha adam çıktı. Ben de çıkıyorum o zaman. Ne yapacaksınız? <laughs> Kaç elmasım var benim? 19 elmasım var galiba. Aynen 19 elmasım var. O zaman yeni robot alma vakti geldi. Bunu nereye koyacağız? Bunu sniper'cıya koyacağım. Sen tek atıyordun ama maalesef. Hadi bay bay. Görüşürüz. Şöyle alıyoruz bunu. Bu inşallah doğru almışımdır. Yoksa bu mu? Ama neyse bu. Aldım. Buna da benim şu sevdiğim eski robotu koyacağım. Bu muydu? Bilmem. Bence buydu. Aa! Bu robot başka. Ha. Ben bunu seviyordum. Bunu koyacağım o yüzden. Bu da böyle ateş eder işte. Boş ver. Şimdi neyse videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Covid-19'dan uzak durun. Görüşürüz.